Beni dinleyenlere sözüm şu, umudunuzu yitirmeyin. Üzerimizdeki keder bulutu açgözlülüğün gölgesinden başka bir şey değil. Sadece insanoğlunun gelişiminden korkanların kindarlığı. İnsanların nefreti geçer ve diktatörler ölür. Ve halktan aldıkları güç halka geri döner. İnsanlar fani olduğu sürece özgürlük asla yok olmayacak. Askerler, kendinizi barbarlara teslim etmeyin. Sizden nefret eden ve sizi hor gören adamlara, hayatlarınızı kontrol edenlere, ne yapacağınızı ne düşüneceğinizi söyleyenlere, sizi hakaret edenlere, kullananlara, size sürü hayvanı muamelesi yapıp mermilerin önüne atanlara, kendinizi insanlıktan nasibini almamış bu adamlara teslim etmeyin. Robot beyinleri ve robot kalpleri olan robot adamlar, siz robot değilsiniz, sürü hayvanı değilsiniz, siz insansınız. Kalplerinizde insanlık sevgisi var, nefret etmeyin. Sadece sevilmeyenler nefret eder, sevilmeyenler ve insan olmayanlar. Askerler, kölelik için savaşmayın, özgürlük için savaşın. Aziz Luke on yedinci bölümde şöyle yazar: Tanrı'nın krallığı insanlığın kalbindedir. Bir insan ya da bir grup insan değil, bütün insanlıkta sizin, güç sizin, halkın elinde. Makineleri üretecek, mutluluğu üretecek güç. Bu hayatı özgür ve güzel yapma gücü sizlerin elinde. Bu hayatı muhteşem bir maceraya dönüştürebilirsiniz. Ve demokrasi adına bu gücü kullanalım ve bir araya gelelim. Yeni bir dünya için savaşalım. Adil bir dünya için. İnsanlara çalışma şansı veren, sizlere yaşlılığınızda rahat ve güvenli bir hayat sunan bir dünya için.